<gasps> Yine çok güzel bir gündü. Abisi taşınmış buraya. Gitsem mi acaba? Abla.
Git başımdan be.
Ya daha bir şey istemedim ki.
Git.
Gidemedim. Allah Allah. Altı üstü bir şey isteyecektim ya.
Ay yazık günah. Niye böyle yaptım?
Abla.
Bari 3 tane altın verseydim.
Abla. Vurma.
Vurmayacağım. 3 tane altın vereceğim.
Tamam.
Aa, pardon elmas.
Evet.
Ah, ver. Bakalım.
Teşekkür ederim.
Ay hemen yıkanmam lazım. Tamam hadi git git.
Bana bu kadar elmas verdi. Bir de benimle dalga geçiyor. Öf ya. Bari şundan. Aa, ben nereye gidiyorum ya? Bari 2-3 tane odun toplayayım da şey yapayım. Çalışma masası.
Ay biraz nefes alayım bari.
O gününü görecek, benimle dalga geçiyor. 3 tane elmas verdi baksanıza. Ben şimdi ona göstermez miyim gününü?
Gel bakalım inekçik.
Akşam olsun.
Gel bakalım.
Abla. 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 Ah! Düştüm. Abla. Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bana 3 tane daha elmas verebilir misiniz? Bakın ne yaptım.
Aferin sana. Gel bakalım. Ama burada dur. Burada dur. Burada dur.
Tamam. İsterseniz 64 tanelik de verebilirsiniz.
64 tane. Yani hoşuma biraz gitmedi ama. Hadi al bakalım. Dur. Bekle.
Al.
Teşekkürler. 3 tane mi?
3 tane yeter değil mi? İstersen biraz daha verebilirim.
64 tane dememiş miydik?
Tamam vereyim.
Al abla şunu.
62 yeter bence. O kadar çok büyük vermemi. 64 tamam. Bir tane eksik kalsın. 64. Ah.
Ver ver ver. Çok teşekkürler.
Bay bay. Şu kapımı kilitleteyim.
Ya vazgeçtim ya. Soymayacağım evini. Bana çok yardım etti. Abla, abla gitme.
Efendim?
Bir şey diyeceğim.
Nereye?
Burada bir tane ev var. Alabilir miyim bu evi?
Bir saniye. Ben hemen şunun şeyini yapayım.
Neyini?
Dur bir saniye. Kiralıkmış. Dur arayayım hemen. Telefon nerede? Tamam. Bip bip bip. Alo? Kiralık. Evet. Tamam. Tamam. 1000 lira. 1000 liraymış. Ben veririm parasını. Aa geldiler. Buyurun. Tamam. Verdim.
Teşekkür ederim abla.
Burası senindir. Bak içinde eşyalar var. Bunların hepsi senin.
Teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Dur evimdeki eşyalarımı taşı.
Ah canım acıdı.
Ne oldu?
Canım acıdı.
Ne oldu ki?
Eski evim burasıydı.
Evet.
Aa ben sana o zaman oraya güzelleştirirdim istersen.
Yok abla, burası benim olsun.
Tamam. Aa, istersen buraya da daha da güzelleştirebiliriz. Dur ben hemen gelip geliyorum, tamam mı? Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Şu ineğe yemeğini yedireyim bari. Al bakalım.
Abla.
Efendim.
Oldu mu?
Dur nereden çıkma.
Ama kaskı yok abla buranın.
Hı?
Kaskı mı yok?
Aa kaskım mı yok?
Dur.
Elime.
Bu.
Dur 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 ben.
Bakacağım abla, bakacağım. Burada abla, alıyorum.
Al.
Hatta ben bunları üstümdekileri bak bırak.
Altın alma, altın alma, demir al.
Hayır. Bir şey diyeceğim.
Tamam tamam al al.
Şu elmaslardan vardı ya.
Hı hı.
Onları aldım, bunları bırakacağım. Şimdi oldu.
Hayır altınların hepsini alamazsın.
Bak bunları abla, bunları. Seti.
Ha tamam tamam ben de varmış bende bir sürü para. Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Ay bir saatte bir şundan bir yüzünden bir gidemedim. Bari şu telefonda dışarıda bir konuşayım.
Abla burası delik.
Neyse hemen geliyorum.
Neresi?
Ay çok tatlısın sen. Gel abla.
Aa, şurada bir tane daha inek var. Onu da alacağım. Şunu işte buraya getireceğim.
Al abla, ikisi de girer.
1,
Elinden bırakın abla onu. Çabuk gir abla.
3,
İnek geliyor.
3, 2, 1, aç. Kapat.
Çık abla. Abla kaçıyor.
Ablacığım o senin, senin.
Öldürebilir miyim bunu?
Öldüremezsin. İstersen öldür ama senin de olabilir.
Karnım acıktı çünkü. Etini yerim.
Birazcık günah değil miydi?
Hı.
Birazcık günah.
Abla zaten bayram bugün. Bayramlarda hep bunları yaparlar. Hem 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 hem.
Aa, şu bizim aile.
Abla bir de burası delik.
Neresi?
Bak evinin burası. Hem burası delik hem de burası delik.
Neresi?
Burası. Ay pardon.
Neresi? Apı bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neresi değil bir de?
Bak bir üstü delik bir de burası delik.
O zaman biz gel şöyle üstüne altın koyuyorum.
Dur abla dur dur. Vazgeç. Yok yok abla koyma koyma abla koyma. Abla bekle bekle koyma.
Tamam. Ama ben bir şu anda görüşmem lazım.
Ben burayı... Tamam gidebilirsin abla.
Hadi çabuk çabuk.
Gidebilirsin.
Görüşürüz canım benim.
Görüşürüz. Ya vazgeçtim ya. Abla bana çok yardımcı oldu.
Ay bugün bayram olacaktı. Benim eve şu kişiler gelecekti.
Abla sana 2 tane diamond versem bana bir tane telefon verebilir misin? Telefonum yok. Annemi falan aramam lazım benim.
Dur hemen telefon alıyorum sana. Ama evime girme, tamam mı?
Tamam abla, seni takip ediyorum ben de.
Tamam.
Ya da ben burada bekliyorum.
Tamam bekle. Çocuğa bir sürpriz daha alayım.
Abla çok tatlı ya. Bana her şeyi verdi. Abla evinin orada bekliyorum. Beni duyabiliyor musun?
Evet. İçeriye girmedin değil mi?
Yok, evinin sadece çiftliğinin yanında bekliyorum.
Ha gördüm seni, gördüm.
Teşekkür ederim abla.
Dur bekle. Bekle bekle. Ben Sana dur bir saniye. Ay yanlışlıkla bunu verdim. İki tane geldi değil mi?
Evet abla dur. Ben birisini chest'ime koyup geliyorum.
Bir. Sen bir tanesini de bana ver hadi. Canım ölecek. Ay pardon sana oradaydı.
Abla telefonunu al. Ah! Düştüm abla. Al abla. Al abla telefonunu. Abla senin annen var mı?
Var.
Adı ne?
Fatma gibi ne diyeyim işte. Fatma.
Annesinin adını unutmuş. <laughs>
Unuttum yanlışlıkla. Fatma Gül.
Evet benim adım, annemin adı da Fatma Gül.
Şu baltayla mı kırsam acaba?
Heh, akşam olmuş. Uyuyayım bari. Bekle. Ha, yok ya aklım karıştı. Sen ne yiyordun acaba? Tık tık tık. Tık tık tık.
Ay bu ses de ne ya? Ha.
Abla. Benim abla. Benim abla.
Buyurun. Ne oldu?
Abla bana bir tane buğday verebilir misin? Yok. Buğday yok.
Burada havuç var, havuç.
Hayır buğday buğday.
Buğdayım. Benim tarlada yok muydu?
Yok abla. Bakayım. Yoktu. Dur abla ben geliyorum.
Şurada bir buğday vardı. Yok samandı ya.
Saman mı abla?
Saman gerek mi peki?
Evet evet.
Ama onu ineğime verdim. O yiyor.
Abla daha çok var zaten.
İyi. Ben kapattım. Tamam, aferin.
Kuzucuk gel. Gel.
Bunu buraya soksana.
Zaten onun için aldım senden.
Tamam. Nasıl çıkacaksın?
Aferin. Üstünü değiştirebilirsin.
Yok. İyi geceler.
İyi geceler. Ay havada soğukmuş birazcık. Hırkamı giyip öyle yatacağım.
Abla bu ne? İyi, neyse sabah söyle. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp abone olup abone olun işte. Anladınız.
Aynen, şimdi dövme zamanı İlker'e. Gel buraya. <laughs>
Buraya la bana.
Gel.
Bir yayın bitsin.
Elmaslarımı ver bana. <laughs>
Gelme kız.
Arkadaşlar bay bay.